EDESSA T V ekranlarından hepinize mutlu akşamlar değerli spor severler. Her hafta olduğu gibi bir Santra programıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, bu hafta tabii T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden ŞANLIURFASPOR deplasmanda Pazarspor'u beş sıfır gibi net bir skorla devirerek puanı yirmi dokuza çıkarmayı başardı ŞANLIURFASPOR. Tabii kötü gidişata da son vermiş oldu. Bir diğer temsilcisi, temsilcimiz Karaköprü Belediyespor ise maalesef kendi sahasında üç sıfır e, Tepecik Spor'a mağlup oldu ve o da otuz iki puanda kaldı. Bal Ligi'nde üç tane ekip bulunuyor Şanlıurfa ilinin. E, bunlardan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Siverek bir derbi niteliğindeydi ve Siverek e, Belediyespor e, bir sıfır galip geldi sahadan. üç puanı hanesine yazdırmış oldu. Bir diğer temsilci Viranşehir Belediyespor ise İmamağa Spor'u dört bir yenmeyi başardı kendi sahasında ve iddialı konumda şu an bulunan Viranşehir Belediyespor e, bir maçı da eksik ve büyük bir avantaj yakalamış bulundu. yirmi iki puana sahip ve Ergüven Belediyespor'a yirmi yedi puanda, çok da büyük bir puan farkı yok. Dediğimiz şekilde bir maçta da eksik Viranşehir Belediyespor. Tabii Şanlıurfa Spor'u konuşacağız. Karaköprü Belediyespor'u konuşacağız. Bal Ligi'ni konuşacağız ve amatör liglerimiz, olmazlardan olmaz dediğimiz amatör liglerimizi konuşacağız. Kimlerle konuşacağız? Bugün çok kıymetli misafirlerimiz var. Bozova ilçemizden gelen misafirlerimiz Bozova Spor Kulüp Başkanı Sayın Ömer Yıldırım ve Teknik Direktör Abdurrahman Polat. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii bizleri kırmadınız. Bugün de bizim yüzümüzden mi diyelim, antrenmanda iptal etmişsiniz. Bize gelebilmeniz için teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, İnşallah telafi olur diyelim.
İnşallah. <laughs>
Peki, zaman kaybetmeden hemen ikinci lig beyaz grupta e, oynanan maçları arkadaşlar hazırsa ekranlara verelim. Se- seyircilerle paylaşalım bunları. İkinci lig beyaz grupta oynanan maçlar e, hazır mı arkadaşlar? Evet, e, şu şekilde Buca Spor bir, Nazilli e, Belediye bir, Zonguldak Kömür bir, Ankara Demirspor bir, Pazarspor sıfır, Şanlıurfa Spor beş, Isparta iki, Akhisar bir, Amed Sportif Faaliyetleri sıfır, Teco Karacabey Belediye bir, Tarsus İdman Yurdu bir, Pendik üç, Karatay Termal bir, Kırşehir Belediye iki, Anagold yirmi dört Erzincan bir, Uşak Spor iki şeklinde oynanan maçlardı. Tabii puan cetveli şu şekilde: Pendik E, arayı her hafta olduğu gibi açarak yoluna devam ediyor. Lider konumunda ve elli bir puana sahip Pendik Spor. İkinci sıradaki Buca otuz beş, Isparta otuz dört, Ahmet Sportif Faaliyetleri otuz iki, Kırşehir Belediye otuz iki, Kırklareli otuz bir, Nazilli Belediye otuz, Anagold yirmi dört Erzincan, ŞANLIURFASPOR, Uşakspor yirmi dokuzar puana sahip, Ankara Spor yirmi sekiz, Pazar yirmi sekiz, Karacabey Belediyespor yirmi beş, Tarsus İdman Yurdu yirmi dört, Zonguldak Kömür yirmi dört, Akhisar yirmi üç, Karatay Termal yirmi, Eskişehir on altı ve ligden çekilen Kastamonu puanı bulunmuyor. Evet Abdurrahman Hocam, sizinle başlamak istiyorum. Tabii siz de hani yıllarca Urfaspor'a hizmet ettiniz. Altyapılarda olsun gerek. Ee, sizinle şöyle başlamak istiyorum. Kötü giden bir Şanlıurfa Spor'umuz vardı. Ve bu hafta kendi e, Pazarspor deplasmanında e, beş sıfır farklı bir skorla galip geldi ve hanesine üç puanı yazdırmış oldu. E, maçın analizini diyeceğim, çok izleme şansımız olmadı tabii.
Evet.
Fırsatımız yok. Genel itibariyle e, geçen haftalardan izlemiş olduğunuz Şanlıurfaspor'u değerlendirirsek ne şekilde değerlendirebiliriz?
Herkese iyi akşamlar diliyorum sizin aracılığınızla. Ee, bugüne kadar Urfaspor'un oynadığı müsabakaların hiçbirini izleme şansımız olmadı. Maçlarımız denk geldiği için fazla bir dediğim gibi sosyal medya veya işte sizin televizyon programlarınızdan izleme şansımız oluyor.
Evet. Evet, sağ olsun.
Gerçek anlamda ŞANLIURFASPOR tabii kurulan ekibi takip ediyoruz. Güzel bir ekip kurulmuştu sezon başı da. Daha sonra işte bir kısım arkadaşlar gönderildi. Devre arası e, yine takviyeler oldu. Buna rağmen istenilen bir çıkışı yakalayamadık. Tabii parolamız biliyorsunuz her zaman bizim de oynadığımız dönemde her zaman şampiyonluktur. Urfaspor'un en kötü döneminde bile hep şampiyonluk konuşulur. Hep şampiyonluğu oynar.
Aslında sezon başında e, Pendik Spor'la hani dikkat çeken e, transferlere de baktığımız zaman Şanlıurfaspor Pendik Spor'du.
Evet.
E, sezon başlarken de Şanlıurfaspor aslında çok kötü başlamadı.
Ya işte dediğimiz gibi yani istenilen o uyumu mu sağlayamadık artık.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz futbolda işte fazla antrenör değişimleri bizim Türkiye'de o çok yaygın.
Evet. Maalesef.
Ee, yani bir türlü istikrarı yakalayamıyorsun. Hoca gelip takımı tanıyana kadar işte bir süre geçene kadar takım ister istemez <coughs> değişiklikler oluyor. Bu da ister istemez yansıyor yani takıma.
Yansıyor kesinlikle. Tabii tabii.
Ee, biz de seyirci olarak da sabırsızız. İşte her zaman diyoruz ki aman bir an önce bir şampiyonluk yaşayalım, bir galibiyet alalım e, çabası içerisinde, bir beklenti içerisine giriyoruz.
Şampiyonluk gelsin. Evet.
E, burada e, en büyük hatalardan biri, dikkat ediyorsanız yıllardır bizim oynadığımız dönemlerde de bu e, oluyordu. Yani bizlerde mesela biraz daha başarı vardı o dönemlerde. Neden?
Bir sekiz on kişilik böyle bir iskelet e, tutulmuyor takımda.
Evet, evet.
Her sene sil baştan sil baştan bir türlü e, yani bunu bir e, oturmuş hale getiremedik yani.
Devre arasında da aslında o şekilde. Sil baş devre arasında.
Aynen, yani bir sekiz on tane senin takımının oyuncusu değişmediği takdirde, yani çoğu kulüp mesela başarılı olan kulüpler buna dayanıyor. Sen getiriyorsun bir on tane yeni eleman, hadi yeni kafa, hadi onları bir araya getirdin, hadi onları işle. E, kaynaşana kadar bir bakıyorsun belli bir süre geçiyor. Ondan sonra da ya niye bu başarıyı yakalayamadık? Zaten futbolda da e, maç kazandıkça takım havaya giriyor.
Kesinlikle.
E şimdi o, o istikrarı da yakalayamayınca ister istemez ne oluyor? Başarısızlık geliyor. E, çok şükür bu hafta istediğimiz beklenti oldu yani o patlamayı belki haftalardır
Evet evet yani beklenilen aslında Şanlıurfaspor'un taraftarı olsun, yönetimi olsun, işte medya olsun, e, esnafı olsun, halkı olsun, spor severlerin hepsi bu patlamayı haftalar öncesinden Şanlıurfaspor'dan bekliyordu yani.
bekliyordu yani bir türlü o çıkışı yakalayamadık. Çok şükür o çıkışı yakaladık.
Evet.
İnşallah bundan sonra da bu devam eder böyle bir güzel şekilde. En azından hani tamam playoff şey gitti artık, Pendik yolunu aldı gitti.
En azından playoff diyelim yani.
Artık playoff'tan onu kovalamamız gerekiyor. Yani kaybedilmiş ben playoff olarak da bir şey görmüyorum.
Yok yok yani dört puanlık bir fark var, evet.
Arada da bir puan farkı fazla değil yani.
Çok da büyük bir fark yok şu anda.
Çünkü e, ben her zaman Bucaspor değil de bizde orada e, Kırşehir Belediyespor otuz iki puanı var. Arada üç puan gibi. E, bir de onunla maçım var zaten.
Evet, evet.
E, yani bu aradaki e, sıkıntıları ortadan kaldırırsak e, inşallah ben playoff'tan şansımızın çok olacağını düşünüyorum yani.
Evet. Sayın Başkanım, e, tabii amatör de konuşacağız. Sizin takımınızla konuşacağız.
Evet. Evet Ümit.
E, bir spor adamı, bir kulüp başkanı olarak e, Şanlıurfaspor'un hani geçen sezondan maçları çok sık e, takip ettiğinizi ve yakinen takip ettiğinizi biliyoruz.
Evet.
E, geçen yıldaki Şanlıurfaspor'la bu senedeki Şanlıurfaspor arasında e, ne gibi farklar görüyorsunuz?
Öncelikle ekran başlarında bizleri seyreden e, futbol severlere iyi akşamlar diliyorum. E, siz EDESSA T V ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için. E,
Estağfurullah, yer sizin aslında.
teşekkür ederim. <laughs> Yer bizim, evet. <laughs> e, Ümit Hocam, geçmiş yıllarda da biz sürekli işte çocukluğumuzdan beri bir futbol aşkı Şanlıurfaspor. İşte kırmızı çizgimiz, vazgeçemediğimiz tek çizgimiz.
Hepimizin çocukluğunda yaşanmış şeyler aslında değil mi yani?
He, hep yani işte çocukluğumuzdan beri işte hafta sonları merakla beklerdik. İşte Urfa Spor maçlarına on bir Nisan'da nasıl gideriz?
Evet. Bir sosyal etkinliğimiz vardı yani.
Tabii tabii ya, o vardı. Yani geçen sene e, Urfa Spor malum yani ilk devre çok sıkıntılar çekti. İkinci devre, ligin ikinci devresinde güzel transferler yapıldı. Ve ikinci devre transferler yapıldıktan sonra kendi grubunda e, lider olarak tamamlayan tek takım.
Evet.
Bana kalsaydı, yani fikir olarak söylüyorum, e, kadroyu bozmadan üç beş transfer ile kadro devam edilebilirdi.
Evet.
Geldi Gürses Hocam bir kadro kurdu, bir ekip kurdu. Bu yıl için konuşuyorum. üç maçta yedi puan aldı herhalde. Ondan sonra gönderildi. Ondan sonra hoca de, kan değişikliği, kan değişikliği işte <coughs> malum çok şükür geçen bu hafta iyi bir patlama yapıldı.
Evet, evet.
İnşallah devamı gelecek.
Ya patlamaların devamı gelse bize daha mutlu olur.
Çünkü e, tabii tabii playoff arası altı puan, iki maç.
E tabii evet.
E, maraton da daha uzun.
Evet.
İnşallah istediğimiz o playoff e, hakkını elde ederiz.
Kesinlikle evet. Tek temennimiz de o yönden. Tabii Şanlıurfaspor'un e, bir üst lige çıkması e, gerçekten bugün e, işte sizlerin de hani Bozova Spor olarak e, oradan belki bir iki tane genci Şanlıurfa Spor'a kazandırması ne mutlu size.
İnşallah. Evet.
Yani bugün Şanlıurfa ilinde bulunan bütün amatör takımlarının aslında e, bir geniş perspektifte baktığımız zaman Urfa Spor'un aslında altyapısı var yani. Evet. Yani öyle görmek lazım.
Hocam araya girmek istiyorum. Mesela e, Urfa üç milyonu geçen bir şehir.
Evet.
Yani Türkiye'de herhalde yedinci büyük şehrimiz.
Evet.
Çünkü yani bize artık ikinci lig yakışmıyor. P T T birinci ligi yakışmıyor. Ha, altyapıya gelirsek bu sene e, altyapıya bakan e, Adnan Yükselir Başkanım. Aynı zamanda Amatör Spor Federasyon Kulüpleri Başkanımız el attı.
Evet.
Ben de bir iki defa e, altyapı seçmelerine gittim. Sonra antrenmana gittim. Gerçekten çok ve çok güzel bir altyapımız var şu an. Bu yıl için konuşuyorum.
Evet, evet.
Yani istenilen seviyenin kat kat üstünde. Çünkü Urfa'nın evlatları dediğimiz öz evlatları yetişiyor orada.
Ve iyi de bir evet. çıkış yaptılar. Yani namağlup yoluna devam ediyor şu anda.
Tabii tabii yani kendi gruplarında güzel bir çıkış yaptılar. Yani inşallah e, altyapıların damı bu şekil gelir.
Evet.
Yani tek ümidimiz budur yani.
Umudumuz da o yönde tabii. E, tabii Şanlıurfaspor'u konuşmaya devam edeceğiz zaman zaman. E, birinci periyotta Urfaspor ve Karaköprü Belediyespor'u konuşacağız. E, biz üçüncü lige e, geçelim. E, üçüncü ligde Karaköprü'nün bulunduğu grupta Karaköprü Belediyespor bu hafta kendi sahasında Büyükçekmece Tepecik Spor'u e, maalesef üç sıfır yenildi Tepecik Spor'a. E, arkadaşlar hazırsa o oynanan maçları da üçüncü ligde oynanan maçları da hemen ekranlara getirelim. İzleyicilerle paylaşalım. E, üçüncü lig yirmi ikinci tabi hafta puanı otuz ikide kaldı. Kar-, Karbel Karaköprü Belediyespor. Evet, maçlar şu şekilde. Modafan iki, Gümüşhane Sportif Faaliyetleri bir, Çankaya Futbol Kulübü üç, Ceyhan sıfır, Karşıyaka dört, Kardemir Karabük sıfır, Esenler Erok iki, Edirne e, Spor iki, Karbel Karaköprü Belediyespor sıfır, Büyük e, Çekmece Tepecik Spor üç, Kırklareli Büyük Anadolu sıfır, İçeri İdman Yurdu sıfır, Ağrı bir, Ordu Spor dört, Belediye Derince bir, Mardin sıfır, e, Fethiye iki, Yeşilyurt üç şeklinde. Tabi haftalarda orada da o grupta da e, Fethiye lider konumdaydı. E, lider gidiyordu ve Esenler Erok'a geçen hafta liderliği kaptırdı ve bu haftada kendi sahasında yenildi. Puan cetveli Esenler Erok kırk dokuz puan e, ve üç puan da fark attı. Lider konumda şu anda. İkinci sıradaki Fethiye kırk altı, Ordu kırk bir, Yeşilyurt e, otuz dokuz, İçeri İdman Yurdu otuz sekiz, Kırıkkale Büyük Anadolu otuz yedi, Belediye Derince otuz dört, Kalber Karaköprü Belediye ve Edirne otuz iki puan, Ağrı yirmi sekiz, Karşıyaka yirmi altı, Gümüşhane yirmi altı, Mardin yirmi altı, Büyükçekmece Tepecik yirmi beş, Çankaya Futbol Kulübü yirmi dört, Modefan yirmi üç, Ceyhan dört ve Karabük bir puanı bulunuyor son sıradaki ekip. Abdurrahman Hocam, tabii e, baktığımız zaman Büyükçekmece Tepecik Spor yirmi beş puana çıkmış ve on dördüncü sırada, daha önce on beşteydi. Karaköprü'yü bu hafta e, Karaköprü'nün sahasında galip gelerek yirmi beşe çıkardı puanı ve on dördüncü sıraya yükseldi.
Evet.
Karaköprü zaman zaman bu tür e, nahus sürprizler diyelim. Ben öyle <laughs> görüyorum ya. Bu tür nahus sürprizler aslında biz hani Karaköprü'den umutluyuz. E, devre arasında ilk, ilk devre e, çok da geniş bir kadrosu yoktu. İkinci devre devre arasında takviyeler de yapıldı. Eksik bölgelere takviyeler de yaptı.
Evet.
Ama e, ne hikmetse yani bugün alt sırada <coughs> küme düşmemeye oynayan Büyükçekmece Tepecik Spor'a kendi sahasında üç sıfır gibi bir skorla mağlup oldu. E, nasıl değerlendireceksiniz bir teknik direktör olarak?
Yani e, az önce de dediğim gibi yani Urfaspor da dahil yani iki takımı da izleme şansımız olmuyor müsabakalarımızdan dolayı denk geliyor, aynı güne denk geldiğinden dolayı.
Evet.
E, hakikaten yani bakıyorsun Karaköprü e, üstteki takımlardan e, oynadığı maçlarda galibiyetler alıyor ama alttaki takımlara puan kaptırma veya veriyor.
Puan veriyor.
E, bu da ben biraz şeye bağlıyorum. İşte konsantrasyona bağlıyorum. Yani işte nasıl olsa bu alt sıralardan rahat yenerim düşüncesi içerisinde bazı sporcu acaba rahatlığı mı var?
Yani o var mıdır yani? Hmm.
Ya da iyi motive mi edilmiyor, hazırlanamıyor mu? Yani takım mı hazırlanmıyor acaba? Yani bir soru işareti var orada.
Evet, evet.
Hani e, Hüseyin Hoca'nın da e, biliyorsunuz yani o karaktere mümkün değil, sahip olmayan bir insan, hırslı bir insan.
Evet.
Yani ben inanıyorum inşallah e, o da aynen playoff e, şansı var, devam ediyor. İnşallah o da Karaköprü'de Urfaspor gibi playoff'a çıkar. E, Playoff'tan da üst lige çıkarlar ama burada ben e, yıllardır hep söylüyorum, e, oynadığımız dönem olsun, o antrenörlük orada yaptığımız süreç içerisinde de şimdi de söylüyorum. E, bana kalır kalsa ben Karaköprü'yü bir üst lige çıkarmaktan ziyade e, genç e, oyuncularla, işte tabii ki tecrübeli üç beş abi takımın başında olacak şekilde güzel bir ekip oluşturup e, devamlı işte ne yukarıya ne aşağıya zorlamayacak şekilde orta sıralarda götürüp e, Urfaspor'a sporcu hazırlamak e, hedefim olması gerekirken ama büyük paralar harcıyor, harcayıp bir başarının da gelmediği zaman ister istemez eleştiriler oluyor. Bizler de eleştiriyoruz.
Yani bu, bu, bu sezon aslında e, biraz farklılıklar oldu. Yani Şanlıurfa'da oynamayan bir iki tane oyuncu oraya gönderildi. Aslında bunların hani sizin dediğin şekilde bunların devamı gelmesi lazım.
Aynen. Ya muhakkak bir Sinan'dır.
Yani e, evet.
Sinan mesela ben e, Büyükşehir Belediyespor'un altyapısına bakarken e, kendisini istedim.
Evet.
O zaman do, şeydeydi. Hmm, bizim Ahmet Hoca Kılıç'ta, Ahmet Hoca'yla da görüştük. Tamam hocam veririz falan dedi. on yedi yaşındaydı. O zaman Belediyespor'u alamadık. Ee, bazı sıkıntılar oldu. Reşat Başkanımız alamadı. Ama iki yıl sonra Belediyespor'a geldi. Belediyespor'da oynadı. Bir yıl sonra da işte Urfaspor'a transfer oldu.
Evet.
Profesyonel oldu. Şimdi de Karaköprü'de Hüseyin Hocam da sağ olsun oynatıyor kendisini. Ha, isterdim Vedat da mesela vardı. Üçüncülüğe çıktıkları yıl mesela Vedat Yeşilkaya e, onu da verdiler mesela, dışarıya transfer oldu.
O da dışarıya transfer oldu. Evet.
Keşke onlar da olaydı. İşte Alperen gibi kalecimiz var. İşte dışarıda oynayan Bekir Elioğuş gibi kalecilerimiz. Yani bunları toplayıp bunlarla e, güzel bir jenerasyon yakalayıp e, bunları biz Urfaspor'a hazırlasak, yani en azından bir külfetten kurtulur. İki takıma da bunun faydası olur.
Kesinlikle. Tabii tabii yani.
Hani biz demiyoruz yani ben karşı değilim dışarıdan adam gelmesine, sporcu gelmesine, mutlaka gelecek. Ama bunların içerisinde de biz kendi bu potansiyelimiz Urfa'da varken bunlara sahip çıkılmaması bizi gerçek anlamda üzüyor.
Evet.
Hani keşke bunlara sahip çıkılsa. Ha şimdi getirip de e, altyapıdan e, işte atıyorum o ikinciliklerde, P T T birinciliğinde oynatacak şansın yok. O binde bir olur. Her zaman olacak bir şey değildir.
Tabii tabii yok.
Yani biz e, biz de oynadık yani. Bizi de gelip izlediler. E, bunun tartışmasını biz yıllarca e, yöneticilerle yaptık. İşte bize ya sporcu yetişmiyor, sporcu çıkmıyor. Yani sporcu yetişmemesi altyapıdaki antrenörlere bağlı bir şey değil. Tamam, tabii ki bağlı. Ama neticede yukarıdaki antrenörün gelip takımı izlemesi, antrenmanlarını izlemesi, yöneticilerin gelip maçlarını takip etmesi, onları alıp kampa götürülmesi. Bir dönem hatırlarsınız Urfaspor Fethi Şimşek Bey'in döneminde sekiz kişi kampa gidildi. Sadece sekiz tane futbolcu vardı. Altyapıdan bir tane sporcu götürmediler.
E ondan sonra geliyor yönetici sana diyor ki sporcu yetişmiyor. E kardeş tamam güzel de abim, yani sen sporcu kendini nerede gösterecek? Sen alıp kampa götüreceksin, orada hoca ona o şansı verecek. Yani ben yemin ediyorum öyle maçlarımız oldu ki aşağıda U yirmi birin maçı oynanırken teknik direktör odasında oturdu, gelip maçı izlemiyordu.
Evet, evet.
Ve kendisi bize üç dört tane adam gönderiyordu aşağıya. Bizde oynuyor U yirmi birde. Kendi sporcusunu bile gelip izlemiyordu.
Doğru.
Ondan sonra dönüyoruz, sporcu çıkmıyor. Sinan nasıl çıktı o zaman, şu anda oynuyor şeyde, Karaköprü'de? Yani demek ki birileri izledi, bunu gördü.
İşte bunların çok bir anca çoğalması lazım. Yani evet.
Yani biz de istiyoruz. Yani bunu çoğalması için de yapacağın en güzel şeylerden biri nedir? İşte Karaköprü gibi bir şansımız var. Yarın inşallah e, Viranşehir veya Siverek, Büyükşehir Belediyespor, bunlardan biri de çıkar. Üçüncülüğe ikisi çıksın, üçü de çıksın.
Çıksın tabii tabii.
Ne kadar fazla olsa bizim gençlerimiz için büyük bir piyasa.
Kesinlikle.
Büyük bir şans. Ha biz bunlara eğer o, o, o müsabakalarda o şansı verirsek neden çıkmasın, neden olmasın?
Tabii ki. Evet. Başkanım tabii e, sizin de görüşünüzü alacağız bu konuda.
Evet.
E, bugün yani kampa götürülen e, ve götürülmeyen sayıya baktığımız zaman işte Abdurrahman Hocam'ın demin bahsettiği geçmişte işte sekiz, toplamda sekiz oyuncu varken altyapıdan oyuncu götürülmüyor. E, bugün işte Karaköprü Belediyespor'a oyuncu gönderdiğiniz zaman bir antrenör, ben bugün Abdurrahman Hoca'ya gittiğim zaman bir kulüp başkanı olarak gittim. Bugün Urfaspor'un başında.
Evet.
Ben Abdurrahman Hoca'ya bir liste indirdim. Abdurrahman Hoca bakacak ya şu arkadaşların kim kaç maç oynamış buna bakacaktır mutlaka yani. Bir yani bu gençler tamam gençleri oynat diyorsunuz diyecek e, antrenör, teknik direktör.
Muhakkak tabii ki.
E, bunları Karaköprü'ye işte gönderdiğin zaman en azından orada sezon e, sezonda on beş yirmi tane maç oynamışsa hoca biraz sıcak bakacaktır yani. Yıllardır bunun eksikliğini aslında yaşadık yani. İşte Abdurrahman Hoca demin söylediği şekilde Misinan'ı mesela Karaköprü'ye verdiler. Bunların devamı gelmesi gerekiyor. Siz e, nasıl söylüyorsunuz?
İşte Ümit Hocam, bizim tek sıkıntımız işte Urfa bölgesinde kanayan yaramız işte altyapıların olmaması.
Evet.
Şu an e, altyapının olması, futbolcunun yetişebilmesi için e, altyapıların muhakkak olması lazım. Şimdi biz bakıyoruz A kulübü, B kulübü amatörden geliyorum. Adam yüz bin, elli bin, iki yüz bin harcıyor sırf kendi grubundan çıksın diye.
Evet.
Ama bir bakıyoruz altyapısı yok. U on dörde katılmıyor, on altıya katılmıyor, on sekize katılmıyor.
Devamı gelmiyor.
Kardeşim biraz da altyapıya önem ver. Ha, altyapı dediğimiz zaman da altyapıyı denetleyecek bir komisyonumuz yok. Yani Büyükşehir Belediyesi Başkanımız bir üç beş tane daha önce futbol oynanmış profesyonel topçu abimizi bir komisyon olarak maçlara gönderebilir.
Evet.
Çok çok güzel mesela topçular var amatörde.
Şimdi mesela biz Karaköprü diyoruz da bırakın Urfaspor'u. Karaköprü'de kaç tane Urfalı kardeşimiz de oynuyor?
Evet.
Maalesef. Tamam bir, iki, üç tane var ama biz diyoruz ki Türkiye'nin en genç nüfusu Urfa'da. Urfa'da ama maalesef kaç tane futbolcumuz var? Türkiye'de oynayan kaç tane profesyonel topçumuz var? Bu sıkıntılarımız var. Yoksa e,
Geçen e, şeyde Viranşehir Belediye Başkanı Sayın Salih Ekinci e, işte Alanya'da profesöre imza atmış bir tane Viranşehirli arkadaşı.
evet.
Evet.
Ya bizi ne kadar mutlu etti.
İbrahim hocamızın yani evet.
Evet evet. Yani ne kadar mutlu etti.
Alanya Spor evet.
Bizi biz ne kadar keyif aldık yani.
Evet.
İşte bunların, bu Urfalı kardeşlerimizin çoğalması lazım.
Ya niye olmasın ki Ümit Hocam?
Tabii tabii yani.
Yani çıkması lazım yani.
Bu çocuklar neye eksik ya?
Ya
Ümit Hocam, ben bunu bundan üç dört yıl önce miydi? İşte Mehmet Kudat Bey'den önceydi yanlış desem, sonra mıydı tam onu hatırlamıyorum.
Evet.
Mehmet Aslan Başkanımla tesadüfen odasındaydık, bir iş için gitmiştik.
Evet, evet.
Bir projemiz vardı o zaman, onunla görüşmek için gittiğimizde aynı bu konuları konuştum. Şimdi siz atıyorum işte Urfaspor olsun, Karaköprü olsun. Hocayı getirdiğiniz zaman ne diyorsunuz? Hocam biz başarı istiyoruz, şampiyonluk istiyoruz. Şimdi beni de Urfaspor'un başına getirirseniz, e, Karaköprü'nün başına getirirseniz, eğer başarı istiyorsanız tabii ki ben ne yapacağım? Tecrübeli oyuncuları oynatmak zorunda kalacağım.
Tabii. Aynen öyle.
E bir de Türkiye'de biliyorsunuz günlük başarılara endekslendiği için olaylar, işte antrenörler e, kısa vadede yani günlük başarıyı mecburen kovalıyor. Çünkü e, uzun vadeli ne kadar e, kağıt üzerinde görünüyorsa e, sözleşmeleri, e bir bakıyorsun beşinci altıncı haftada bir istikrar olmayınca hemen hocanın işine, görevine son verilebiliyor. Ondan dolayı sen mecbur kalıyorsun, genci oynatmıyorsun, tecrübeli oynatmak zorunda kalıyorsun. Bu defa da genç çıkmıyor, genç fırsatı yakalayamıyor. Ama yönetim olarak sen desen ki kardeş ben işte e, yanlış anlaşılmasın lütfen. Ben Karaköprü bu yıl ben playoff istemiyorum, şampiyonluk istemiyorum kardeş. Ben artık buradan genç çıkaracağım, hazırlayacağım, Urfaspor'a vereceğim, Urfaspor'da oynasın diye. Kocam senden sözleşmeyi yaptım ama ben sana beş değil, on değil, on beş maç sana yetki veriyorum, git mağlup ol ama bana genç çıkar dediğin zaman o hoca o rahatlıkla genci de oynatır, o genç de yetişir. Hatırlıyorsanız Mehmet Şahan'ın döneminde Mehmet Şahan hocanın yardımcısıydım.
Evet.
Mehmet Yiğit vardı. Gaziantep'ten getirdi. Bunu defalarca programların hepsinde söyledim. Kaç defa işte beş altı maç daha doğrusu oynattı ama tribünden çok tepki geliyordu Mehmet Hoca'ya. Ama Mehmet Hoca hiç umursamadı. Mehmet Yiğit'i oynattı. Mehmet Yiğit şimdi Süper Lig'lerde işte gitti gördünüz oynadı Altay'da, Karşıyaka'da, Elazığ'da yıllarca hala da oynuyor yani kendisi.
Tabii tabii.
E demek ki zaten bir sporcu oynadıkça gelişim kaydeder.
Kesinlikle.
Oynamadığı takdirde genç nasıl kendini geliştirecek?
O fırsatı vereceksin ki kendini ifade edebilsin.
Aynen öyle.
Şimdi Apo Hocam e, tabii devamında şimdi bala gideceğiz. Ben baldan ilgili geleceğim. Alttan ilgili geçtiğimizde ben konuşacağım.
Evet.
Şimdi altyapıdan ilgili, futbolcu kardeşlerimle ilgili. Şimdi tek taraflı diyoruz ama şimdi bir de e, görüyoruz ha, yani göz önünde buluyoruz adam e, bir iki üç maç çıktı mı diyorsun ki sanki Barcelona'dan gelmiş. Çehre değişiyor, <laughs> hareket değişiyor. Ya biraz gece hayatı değişiyor. Ne bileyim bir bakıyorsun kafaya takılıyor. E, sosyal elinde bir
Sosyal hayatı değişiyor ya.
Nasıl?
nargile bak, görüyoruz bunları. Çünkü biz her tarafta dolaşıyoruz Urfa'da.
Aynen diyor. Doğru.
Şimdi bala geçince baldan alttan geleceğim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet.
Ümit Hocam.
Tabii bir aramız olacak. Bir çay molası verelim. Ondan sonra amatöre gideceğiz. İkinci periyotu biraz amatöre geniş zaman ayıracağız. Değerli seyirciler, kısa bir ara. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.